Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün böyle karlı bir gün. Aslında 3 gündür yağıyor. Güzel kızım. Ne oldu güzel kızım? Biz de bunları sulamaya çıkardık. Su içip geri yerine koyacağız. Ne güzel kızım. Şöyle ağaçlarımız. Güzel bir manzara. Hadi sen de geç kızım. Hadi sen de geç. Hadi yerine koyalım kızım, hadi. Geç. Geç kızım. Hadi güzel kızım. Yapmayın. Hayvanlar dünyası. Bunlar da dövüş ediyor devamlı. Ay maşallah, güzelliğe bak. Burası daha güzel. Biraz daha yukarısı evimizin. Daha güzel arkadaşlar. Şu manzaraya bak. Güzelliğe bak. Her yer kar maşallah. Allah'ım daha çok versin. Her şey zamanında. Bulutlu, sisli, soğuk bir hava arkadaşlar. Karlı. Şöyle güzel dallara ne güzel oturdu şu karlar. Şunlara bak.
İçtin mi kızım suyunu? Bal kız. Ne yaptın kızım? Bunları geri yerine kapatacağız arkadaşlar. Otlarını verip. Burada çeşme var. Sularını içiyoruz. Öğlen olunca sularını içiyorlar. Oradan geri bunları yerlerine koyup otlarını vereceğiz. Ha kuzum, anam. Bal kızım benim. Bal kızım benim. Ha kızım. Ne oldu kızım? Ne oldu kızım? Kar mı yağdı? Soğuk mu her yer? Hı? Soğuk mu her yer kızım?